Çorlu'da ve Çerkezköy'de çok müstesna bir gün yaşadım. Gerçekten büyük bir ilgi gördük. Çorlu'da sokakta ve halkla birlikte temas halinde gördüğüm ilgi yanında Çerkezköy'de kongremiz çok coşku içinde, pandemi şartlarına uyularak ama büyük bir coşkuyla gerçekleşti. İlçe başkanlığımızı açtık. Ayrıca uzun bir süre Çerkezköy'lü hemşehrilerimizle görüştük. Çerkezköy'ü yakından takip ederim. Tekirdağ'ın bütün ilçeleri dinamik ilçelerdir. Her geldiğinizde yeni unsurlar görürsünüz. Çerkezköy'de hızla gelişen ilçelerimizden biri. Ancak bu kez açık bir şekilde ifade etmek gerekirse Çerkezköy'de daha önce geldiğimde gördüğüm umut ve geleceğe böyle biraz iyimser bakışın yerine bu sefer derin bir feryat ve hemen hemen her toplumun kesiminden gelen şikayetler yerini aldı. Bir taraftan misafirperverlik ve bizi güler yüzle karşıladı Çerkezköyler ama diğer taraftan da hemen konumları neyse ona göre şikayetlerini dile getirdiler. Emekliler aldıkları maaşla geçinemediklerini ifade ettiler. Emeklilikte yaşa takılanlar bir dernek olarak bizi karşıladılar. Bu hafta içinde onlarla ilgili yaptığımız açıklama dolayısıyla teşekkürlerini ifade ettiler. Ama bir taraftan da karşı karşıya kaldıkları hukuksuzlukları, adaletsizlikleri dile getirdiler. Aynı şekilde esnafımız, her esnaf hemen hemen geçinememekten ve geleceğe yatırım yapamamaktan şikayet etti. Yolda karşılaştığımız gençler ülkede bir gelecek göremediklerinden, istihdam probleminden bahsettiler. Yani bugün bir taraftan çok mutlu oldum Tekirdağ, Çerkezköy'e tekrar gelmekten ama diğer taraftan da esnafımızın, işçimizin, çiftçimizin karşı karşıya kaldığı tablo sebebiyle de üzüntü duydum.
Başkanım, birkaç gün öncesine kadar Numan Kurtulmuş'un, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş'un bir ziyareti olmuştu. AK Parti bir sonraki seçimlerde oyların büyük bir çoğunluğunu alarak iktidar olacak demişti.
Çerkezköy'e mi geldi?
Tekirdağ'a geldi.
Tekirdağ.
Tekirdağ'daki açıklamasında bahsetti aynı.
Acaba esnafı dolaştı mı? Yani ilçe, il binasında böyle bir açıklama yaptıysa herkes yapabilir ama esnafın içine girmiş olsaydı ve esnafla tek tek herhangi bir koruma bariyeri olmadan görüşmüş olsaydı eminim bu kanaate kendisi bile inanmazdı.
Başkanım, siz de anket yaptırıyorsunuz. Genel anket yapanlar da var. Gelecek Partisi'nin şu an seçim olsa Gelecek Partisi'nin durumu nedir?
Bizim tabii çok zor şartlarda partiyi kurduk. Birçok baskıyla karşılaştık. Ama kısa sürede örgütlendik. Benim gerçek anketim halkın içinde gördüğüm ankettir. Bu halk bu iktidara ilk seçimde hemen hemen herkesin ortak çağrısı şuydu: Bize sandığı getirin, biz göstereceğiz. Göstereceğiz derken iki şeyi söylüyorlardı. Bir, bu iktidarı göndereceğiz. İki, sizi getireceğiz. Dolayısıyla biz o ankete güveniyoruz ve inşallah ilk seçimlerde Çok büyük bir başarı sağlayacağız, iktidara geleceğiz.
Yerelde veya genelde ittifak düşünülüyor mu?
Şu anda kendi parti çizgimizi oluşturuyoruz. Seçim şartları oluşmadan bunları konuşmak doğru değil. Peki.
Biraz sonra gençlerle buluşacaksınız. Gençlerle ilgili tasarruflarınız nasıl olacak? Gençlere ne gibi bir gelecek vaat ediyorsunuz?
Bir istihdam imkanlarını geliştireceğiz. Eğitim şartlarını düzelteceğiz ve erken yaşta meslek edinmelerini sağlayacak bir eğitim stratejisi belirleyeceğiz. En önemlisi de özgürlüklerini pekiştirerek Türkiye yaşanır bir ülke olacağına dair ümitlerini güçlendireceğiz.
Gençlerin üniversite, özellikle üniversite mezunu gençlerin büyük bir işsizlik problemi var. Gelecek Partisi bu sorunu nasıl çözecek?
Önce yatırımları artırarak ve mülakat gibi bir torpil sistemine dayalı anlayışın yerine gerçekten liyakatı ve beceriye esas alarak gençlerin en becerikli, en yetenekli olduğu alanlarda istihdamını sağlayacağız. Öyle bir anda bazılarının 4-5 maaş aldığı, gençlerin ise işsiz dolaştığı bir Türkiye gerçeğini yok edeceğiz. Peki.
Başkanım, son soru olarak söylüyorum. Sınav ücretlerinin
Kaldıracağız. Ben bunun açıklama yaptım. Sınav ücretleri alınmaması lazım. Hele bu şartlarda gençlerden sınav ücreti almak cinayettir. Peki.
Sağ olun başkanım.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Getirdiği imkanlar bu derece yaygın olmadığı için bu işten hızlı bir kar elde etmek mümkün değil. Hayata başlamak her zaman zordur Burak. Ama heyecanlıdır. Ben de yani üniversiteyi bitirdim, doktora yaptığımda bir taraftan da ders veriyordum. Yani lise öğrencilerine. Evlenmiştim. Kolay değil. Yani hemen bu şeye bakarak bir takım seçkin adamların yakın akrabalarına bakarak böyle kısa sürede zengin olmayı kesinlikle düşünmeyin. Kısa sürede zengin olan bir müddet sonra o zenginlikten usanır. İşte bugün olan o. Bu kötü örnekler değil. Çileli ama emeğinizle kazandığınız bir gelecek inşa edin. Hepimiz zorluklar yaşadık geçmişte. Sizler de bir takım zorluklar karşılaşırsınız. Ama problem şurada, siz zorluklarla savaşırken öbür tarafta bir eli yağda, bir eli balda, sizin yaşınızda gençler işte pudra şekeri falan diyerek hem kokain üretip hem lüks arabalara binerse işte o zaman isyan edersiniz haklı olarak. Size şu teminatı vereceğiz. Hiç kimse emeği olmayan bir kazanç elde etmedi. Sizlere de girişimci niteliğine sahipseniz asgari ücretle talim etmeyi düşünmeyin. Ufkunuz büyük olsun.